Velhasıl İkra bismi rabbikellezî halak ilk emir bu. İlk tahsilimiz bu. En mühim tahsilimiz. Bir tefekkür, bir iman anahtarı. Kul gördüğü her şeyde Cenab-ı Hakk'ı hatırlayacak. Kendisine bakacak, Cenab-ı Hakk'a bir yok kadar şeyler nasıl meydana geldi? Nasıl içinde bu cihazlar çalışıyor? Evladını kim verdi? Onun şeklini, biçimini, kaderini kim çizdi? Daima bir mümin "İkra bismi rabbikellezî halak" okuyacak. Allah'ın Celle Celaluhu azametini, kudret akışlarını, ilahi nakışlarını okuyacak. Hayatı bir huzur halinde olacak. Tabi bu da kalbin alacağı merhalelere bağlı. Onun için Cenab-ı Hak kalbin yıkanmasını istiyor. Fucur bertaraf edilecek, takva artacak, kalp yıkanacak, kat eflâ men zekkâ. Kat eflâ men tezekkâ, kalp temizlenecek. Peygamberler üç vazifeyle geliyor. Geldikleri topluma Allah'ın ayetlerini, emirlerini, nehirlerini bildirmesi. İkincisi, o insanı terbiye etmesi ve yüzekkûhüm iç alemlerini temizlemesi. Kalpten fucur çıkacak, yani la ilahe, Allah'tan uzaklaşacak, her şeyden kalp uzaklaşacak, illallah, kalp Cenab-ı Hak'la beraber olacak. Böyle o kalpte ufuklar açılacak. Bu nasıl olacak? Sallallahu aleyhi ve sellem'in izinden gitmekle. Her an halimizi onu hale bir mizan etmekle. Bu Hira'da indi. İlk ayet. Her ayet çok mühim. İkinci mühim bir ayet de ikinci mağarada indi. O da Sevir'de indi. Cenab-ı Hak la tahsen buyuruyor. Mahzun olma. İnnallâhe me'anâ. Demek ki bir maiyeti kurabilmek, Cenab-ı Hak'la beraberliği temin edebilmek. O beraberlik kurulunca ne olur? Hadis-i kutsi'de kulumu sevince Cenab-ı Hakk'ın sevmesi, kulumu sevince ben onu adeta konuşan lisanı, akleden kalbi, işiten kulağı, gören gözü, tutan eli ve yürüyen ayağı olurum buyuruyor. Yani Cenab-ı Hak'tan yardımlar yağmaya başlıyor. Tabii kalbin durumu değişiyor bu beraberlikte. Üçüncüsü, veda haccında Efendimiz'e iki emanet bırakıyorum. Bunlara sımsıkı sarıldığınız müddetçe sapıklığa düşmezsiniz buyuruyor. Eğer ailemizde bir problem varsa, ticari hayatımızda bir problem varsa, içtimai hayatımızda bir problem varsa, demek ki Kur'an ve sünnet emanetindeki bazı noksanlıklardan meydana geliyor.
Velhâsıl Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Ve huve me'aküm eyne mâ kuntum. Nereye gitseniz ben sizinle beraberim buyuruyor. Cenab-ı Hak beraber. Cenab-ı Hak müteal. Yani idrak ötesi. İnsanlarda, bütün mahlukata zaman mekan var. Zaman mekanla mukayyet. Cenab-ı Hak zaman mekandan münezzeh. Hudut yok. Her an bütün insanların yanında. Bütün hayvanatın yanında. En küçükten en büyüğe kadar, karıncadan ta cesim varlıklara kadar. Nebatatın yanında. Bütün mahlukatı ve huve mâküm eyne mâküm. Nereye gitseniz o sizinle beraberdir buyuruyor. Yani Cenab-ı Hak kalp merhale kalacak, bu bir idrak haline gelecek. Hadis-i şerif buyuruyor, imanın en üstün mertebesi nerede olursan ol, Allah'ın seninle beraber olduğunu bilmendir. Onu bilmendir, unutmamandır. Şimdi bir hata yaptığımızda birisini görmesini istemeyiz. Bak Cenab-ı Hak görüyor. Bu kalp nasıl bir kalp? Mesela malum bildiğiniz o sütçü kadının kızı. Hazreti Ömer radıyallahu anh geceleri dolaşıyor, bir sıkıntı için bir muzdarip var mı? Bir dertli var mı? Bakıyor bir kapıdan bir ses geliyor. Kızım diyor, süte su koy diyor. Anne diyor, halife demedi mi diyor, süte su koymayacaksınız diye. Kızım diyor, halife bu saatte bizi nerede görecek diyor. Kız diyor ki, peki diyor, halife görmezse diyor, anne diyor, Allah görmeyecek mi diyor bizi diyor. İşte bu ve huve mâküm eyne mâ kuntum. Nereye gitseniz Allah sizinle beraberdir. Yine Abdullah bin Cafer radıyallahu anh bakıyor bir siyahi bir köle, önünde bir köpek var, onunla ekmeği paylaşıyor. Bir müddet seyrediyor. Sonra yanına yaklaşıyor, sen kimsin diyor. Ben diyor köleyim diyor. Bu köpek ne diyor? Bu diyor misafir diyor. Bunun hayvanı diye uzaktan geldi diyor. Ben de Allah'ın bu misafirini bana gönderdiği bu misafiri ikram edeyim. Kendi ekmeğimi parça verdim. Fakat hayvan çok açmış, aldıkça yutuyor. Peki sen ne yapacaksın? E bugün ben sabredeceğim. Allah'ın bu mahlukatına ben bugün ikram edeceğim. Nedir bu? Ve huve mâküm eyne mâ kuntum. Nereye gitseniz o sizinle beraberdir. Misaller sonsuz. Velhasıl demek ki kalbin bu merhaleye gelebilmesi mühim olan. Yine Cenab-ı Hak buyuruyor ve nahnu akrobu ileyhi min hablil verid, şah damarından daha yakın olduğunu biliyor. Yani duygularımızı biliyor. Cenab-ı Hak kişinin kalbi arasına giriyor. Yani bir takım duygularımızı herkesten saklayabiliriz. Kendimiz biliriz. Bir de unutmamak lazım, bunu Cenab-ı Hak da biliyor.
Bir misal Kazı İyaz'ın Şifa Şerif'te Horasan'da bir kumandan vefat ediyor. Salihlerden bir kimse de onu rüyasında cennette görüyor. Soruyor, sen diyor hangi amelden diyor kumandandın diyor, güçlüydün diyor. Sayıyor Farik vasıflarını. Hangi şeyden kazandın diyor. O da diyor ki yaptığım bir amelden değil diyor. Bir diyor kendime baktım diyor, askerlerime baktım diyor. Ya Rabbi keşke beni Allah Resulü'nün zamanında yaratmış olsaydın da Resulullah Efendimizin emrinde ona hizmet etseydim. Fedai can eyleseydim. Cenab-ı Hak bu niyetimden dolayı bana ihsan etti. Demek ki Cenab-ı Hak ve nahnu akrubu ileyhi min hablil verid. Şah damarımızdan daha yakın, içimizdeki duyguları, hissiyatı biliyor. Ubeydullah Ahrar Hazretleri var. Bu Allah dostlarından. Bir diyor aziz kıymetli bir zat diyor. Vefatından sonra Bahattin Nakşibendi Hazretleri'ni gördü rüyasında. Ebedi kurtuluşu için ne yapalım üstad dedi. O da dedi ki son nefeste neyle meşgul olmak gerekiyorsa onunla meşgul olun. İnsan ne dertte son nefeste? Mal mülk var mıdır yoksa kelime-i tevhidi getirebilmenin bir gayreti içinde midir? Heyecanı içinde midir? Son nefes neyle meşgul olmak gerekiyorsa onunla meşgul olun. Demek ki kelime-i tevhid, yani la ilahe hayatımızda düstur olacak. Kalpten Allah'ı uzaklaş, Allah'ı uzak bütün nefsani arzular vesaire muaşeret, uygun olmayan ahlak hepsinden kalp uzaklaşacak, kalp Cenab-ı Hak'la beraber olacak. Yine Cafer Sadık Hazretleri şöyle buyuruyor. Allah Teala dünyaya vahyetti. Ey dünya, Hakk'a hizmet edene, Allah yolunda hizmet edene sen de hizmet et. En çok hizmet eden kim? Peygamberler. En çok çileler kimin başından geçiyor? Peygamberlerin başından. En çok huzurlu kimler? Peygamberler. Sen ona hizmet et. Sana hizmet eden de, yani dünya işine uğraşanı, ahireti bırakıp da dünya işine uğraşanı, sen onları yor, yıprat, perişan et buyuruluyor. Demek ki gayretlerimiz hep Cenab-ı Hak için olacak. Evlatları yetiştirmemiz, İslam'a olan hassasiyetimiz, ibadetlerimiz, taatimiz hepsi yahsürül ahire bir ahiret endişesiyle olacak. Yine Ubeydullah Ahrar Hazretleri şöyle buyuruyor. Salik bu merhale kat eden, kalbi merhale kat eden bir tasavvuftaki bir salik manevi halini kaybedebilir mi? Yani yükselir yükselir, aşağı düşer mi? Düşer, bunun sebebi nedir? Ubeydullah Ahrar Hazretleri buyuruyor ki, birinci İslami kaidelere aykırı fiilde bulunur. Evet, manen çok seviye kazanır, fakat bir yanlışlığa düçar olur.
Mesela bunun ticari hayatında yanlışlık yapar. Allah'ın arzu etmediği bir şekilde bir ticaret işi bir şey yapar. Lokmasına dikkat etmez, kul hakkı vardır. Aldı o seviye birdenbire aşağı indirir onu. Kul hakkına girmek. Bir müminin gıybetini yapmak. Bu da onun seviyesini aşağı indirir. Gıybet de çok mühim, dedikodu. Yine Ubeydullah Ahrar Hazretleri, bu zat bir yerden hızlı olarak geçiyor, bir gıybet ediliyor bir yerde. Diyor ki talebesine, orucum bozuldu diyor. Üstad diyor, siz diyor ne gıybet ettiniz? Oradan hızla geçtiniz. Fakat oradan inikas oldu, esinti geldi diyor. Bir de gıybeti düşünün. Üçüncü, Allah'ın mahlukatına merhametsiz davranmak. Bu da Allah korusun, bu da çıkılan seviyeyi düşüren alametlerden biri olmuş oluyor. Velhâsıl Cenab-ı Hak ile dostluk takva üzerine yaşanan bir hayatın neticesinde meydana geliyor. Velhasıl Cenab-ı Hak Ahkâf Suresi Rabbimiz Allah'tır deyip sonra dosdoğru sırat-ı müstakimle yaşayanlara la hafun aleyhim ve lâ hum yahzunun, onlar korkmayacaklardır, üzülmeyeceklerdir buyuruyor. Yine Araf Suresi kırk üçüncü ayet cennete girerken de cennete girerken diyecekler ki o müminler hidayetiyle bizi bu nimete kavuşturan Allah'a hamdolsun. Hidayeti veren Cenab-ı Hak. En büyük nimet Cenab-ı Hakk'ın hidayeti. Fakat bu hidayetle ölmemiz nasip? Cenab-ı Hak lâ temûtunne illâ ve entüm müslümûn. Ancak Müslüman olarak can verin buyuruyor. Nasıl olacak? Ey iman eden, Allah'ın azameti, Allah'ın kudretine göre takva sahibi olun. Ancak Müslümanlar olarak can verin buyuruyor. Siz Allah'a yardım ederseniz, Allah'ın dinini yaşarsanız, yaşatırsanız Allah da size yardım eder, ayaklarını kaydırmaz buyuruluyor. Sonra devam ediyor ayet. Allah bize hidayete erdirmeseydi kendiliğimizden doğru yolu bulacak değildik. Demek ki bunu çok tefekkür etmemiz lazım. Dünyanın bir ucunda öbür ucunda meydana gelebilirdik. Zalimlerin arasında dünyaya gelebilirdik. İmanımızı kaybedecek duruma gelebilirdik. Fakat hidayet üzere ölmenin gayreti içinde olabilmek. Yani bir mümin mayın tarlasında gezer gibi dikkat etmesi lazım. Bir yanlışlık, Allah korusun, küçük, orta, büyük. Cenab-ı Hakk'ın kahrı tecelli ayak kayar gider. İşte Karun, Kasas suresinde Allah'ın veli bir kuluydu. Tevrat'ı en iyi tefsir edenlerden biriydi. Cenab-ı Hak mal verdi, ağır bir imtihan. Mal çok ağır bir imtihandır. Mal benim dedi. Musa aleyhisselam tavır koydu. Cenab-ı Hak malıyla beraber yerin dibine gömdü.
Her uzvumuzu kullanmayı bile bilmek. Cenab-ı Hak yine Fussilet suresinin yirminci ayette nihayet oraya geldikleri zaman, yani bu hesaba geldikleri zaman kulakları, gözleri, derileri işlediklerine karşı onların aleyhine şahitlik edecektir buyuruyor. Demek ki Cenab-ı Hak daima şu gözü verdi, bu gözü nerede kullanacağız? Niye verdi bu gözü? Amalar kurtuluyor bundan. Demek gözü kullanabilmeyi bile bilmek. Bu kalbin sanatı. Haramdan korumak, yanlıştan korumak. Kulaklar konuşacak mı yok, kulaklarımızı koruyabilmek, dedikodu vesaire şu bu. Derileri Allah bu bedeni niye verdi bize? Beden bir emanet. Ölümle beraber beden yine fonksiyonu bitirdiği için tekrar toprağa dönecek. Bunlar onların aleyhine şahitlik edecek buyuruluyor.